Sonra babacım şöyle yarım dönüp bir gömmüşüm lavuğun midesine. Var ya asfaltı yaladım. Kalkamıyor da yerden ha. Alo.
Hı, hı, ne?
Sana sesleniyorum oğlum, dinlemiyor musun sen beni?
Ya bir dur ya, başım ağrıyor zaten.
Başın mı? Baş parmağın yani.
Ya başım işte ya. yetmiş kere anlattığın şu üçüncü sınıf action maceraların yüzünden.
Ne yapalım lan? Senin gibi sünepe sünepe duralım mı yani? Şurada iki lafın belini kırıyoruz, fena mı yani?
Ya kardeşim anlat. Anlat da bu kadar atma be yavrum. O yaşadıklarının hepsinde ben de vardım yanında hatırlarsan. Kafam acıdı artık be.
Nay! Bana öyle el kol hareketi yapma bir kere. Hem lavuk aleyhisselam. Geçen ay iki hafta alçıda dolaşmadın mı sen? Ne maceralar yaşadım ben o zaman, haberin yok.
Ah ah ne güzel günlerdi onlar be. Krallar gibi kafa dinle. Şeytan diyor geçir duvara bodoslama, kır gene yat dinlen. Ama varola acıyorum işte.
Oğlum bak, bu kafayla gidersen askere alamazsın tezkere. Azıcık sosyal ol oğlum. Yaş geldi geçiyor yani.
Ya bırak ya.
Oğlum bak, sana Melike'nin sol ayağını ayarlayayım. Taş taş. O da entel dantel konuşuyor. İyi anlaşırsınız. Hem bugün gelecekti o da.
Lan git kırk iki numara oğlum o kız.
Ne var? Allah Allah. Buldun da yani nasırsız ayağını mı arıyorsun? Ne olmuş bedeni azıcık büyükse? Balık eti oğlum. Ne topuk var onda be.
Harbi mi diyorsun?
Tabii oğlum. Aha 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 geldi işte. Koş lan koş lan koş lan.
Durun lan, durun lan.